Herkese merhabalar. Kalbiniz normalde altmış ila seksen civarında çalışıyorken birden kalbinizin pır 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 ettiğini hissettiniz, beklediniz. Gerçekten de hızlı atıyor. İlk defa kalbinizin nerede olduğunu hissettiniz. Nabzınızı saydınız. Nabzınız yüz seksen ila iki yüz civarında atıyor. Birden afalladınız. Panik yaptınız. Panik yapmamak mümkün değil tabii ki. Ne yapmalıyız bu esnada? Bu çarpıntıyı sonlandırabilecek basit manevralar var mı? Elbette ki var. <laughs> Birincisi panik yapmamak ama tabii ki bu çok mümkün değil. Arkanıza yaslanın, bir rahat nefes alın ve derin bir nefes alın. Nefes aldıktan sonra burnunuzu ve burnunuzu kapatın, ağzınızı da kapatın ve derin nefes almışken o nefesinizi vermeye çalışın. Dirençle karşılaşacaksınız. Bu direnç kulaklarınıza ciddi bir dolgunluk yapacak. Biz buna Valsalva manevrası diyoruz. Aslında Valsalva manevrası tıp literatürüne orta kulak iltihaplarında kulaklardaki iltihabı atmak için sokulmuştu. Biz bunu çarpıntıyı sonlandırmak için kullanıyoruz. İkincisi, şah damarlarına tek taraflı olarak üç ila beş dakika yuvarlak yuvarlak masajlar yapmak çarpıntınızı sonlandırabilir. iki dakika bekleyin, sonlanmamışsa çarpıntınız diğer tarafa yine üç beş dakika masaj yaparak çarpıntıyı sonlandırabilirsiniz. Üçüncüsü, göz kanallarının üzerinde, göz kürelerinin üst taraflarında bakın bu tabanlarda e, oküler kanallar var. Onlara şiddetli baskı yaptığınızda bir ağrı hissedeceksiniz. Bu çarpıntınızı sonlandırabilir. Dördüncüsü ise modifiye Valsalva manevrası verdiğimiz bir manevra. Az önce göstermiş olduğum Valsalva manevrasını, yani derin nefes aldınız, burnunuzu tuttunuz, ağzınızı kapattınız ve bu dirence karşı nefes vermeye zorluyorsunuz kendinizi. O sırada oturur pozisyondan yatar pozisyona hızlıca geçip ayaklarınızı yukarı doğru kaldıracaksınız. Biz buna Trendelenburg pozisyon diyoruz. Bu manevranın tamamında modifiye Valsalva manevrası diyoruz. Bu saymış olduğum dört, dört manevranın içerisinde çarpıntınızı sonlandırma olasılığı en yüksek olan manevra modifiye Valsalva manevrası. Bu manevralara rağmen çarpıntınız sonlanmıyorsa tabii ki yüz on iki acil servisi arayacaksınız ve ambulansla acil servise gideceksiniz. Acil serviste hekimlerimiz size gereken tıbbi müdahaleyi başarıyla yapacaklar ve çarpıntınız sonlanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.